Nar Festivalimizi düzenliyoruz. Nar Festivalimizin amacı, bu dokuzuncusunu düzenlediğimiz Nar Festivalimizin amacı Türkiye'nin nar ihracatının önemli bir bölümü, üretim noktası bizim DÖŞEMEALTI bölgesi. Özellikle ÇIĞLIK ve Yağca, DÖŞEMEALTI köyleri. Buralarda sadece Çığlık'ta yıllık ortalama 8-10 bin arasında, 10 bin ton arasında nar üretiliyor arkadaşlar. Yani bugünkü reel değerlerle 8 ila 10 milyon arasında bir üretime dayalı girdi sağlanıyor. Bu çok önemli. Nar Festivalimizin amacı da bu değeri bölgemizin tanıtımı ve narımızın tanıtımıyla amaçla başlamış. Biz de bunu en üst seviyeye getirerek bu festival kapsamında hem bölgemize, Antalya'ya, Türkiye'ye tanıtmak. Hedefimiz bu. Yapılacak olan Yörex ve tarım fuarlarında da bölgemizin bu tür zenginliklerini, narını, zeytinini, zeytinyağını, DÖŞEMEALTI halısını en iyi şekilde bu değerlerimizi tanıtımını yapmak ve bu değerlerimizin en iyi şekilde en iyi fiyatlara alıcı bularak burada yaşayan vatandaşlarımızın daha fazla gelir elde etmesini sağlamak. Amacımız, hedefimiz bu. Bu amaçla düzenlemiş olduğumuz festival kapsamında 11 akşamı Turgay Başyayla ve Funda Arar konseri ve çeşitli aktiviteler, en iyi nar üreticisi ödülleri gibi aktivitelerimiz var. Bunları bütün Antalya'yı davet etmek için.
Büyükşehirimizin başpehlivanı.
Yani biz kültürümüze, anneannelerimize, geleneklerimizi ve bölgemizin değerlerini en iyi şekilde lanse etmek amacıyla bu festivali düzenliyoruz.
Kurallar çerçevesinde bazı haberlerden da bir nebze kopartarak.
İnşallah ülkemizin bu bulunduğu durumlarla karşılaşıyoruz. Bu yapmış olduğumuz festivallerle ilgili kültürümüzün, Döşemealtı'nın kültürünün ve her birinin amacı, hedefi yöre halkının zenginleştirmek, onların ürettiklerini daha değer katmak olan bu festivallerle ilgili yapmış olduğumuz bu çalışmaları görmeden tutup yok lay lay lom belediyeciliği yapıyor Turgay diye başlıklar görüyorum.
Arkadaşlar, Nar Festivali ile ilgili DÖŞEMEALTI Spor Kulübümüz, yeni kurduğumuz spor kulübümüz adına DÖŞEMEALTI Belediyesi ile birlikte yapıyoruz. Ve bu organizasyonun tamamen bütçesi Döşemealtı'nda yaşayan iş adamlarımız ve sponsorlarımızla yapılıyor. Yani DÖŞEMEALTI Belediyesi bütçesiyle yapılmıyor. Ama kattığı katma değer, Döşemealtı'ndaki nar üreticisi 300 liraya 400 liraya nar satarken şimdi 1000 liraya nar satılıyor arkadaşlar. 1200 liraya 1300 liraya nar satıyor. Yani bu organizasyonunu bu tip festivallerle katılacak olduğumuz belediyenin fuarlardaki tanıtımıyla, Döşemealtı narının tanıtımıyla inşallah gelecek dönemlerde 1500 lira 2000 liralara nar satar ki üreticimiz kazancı bir nebze daha katlar. Yaptığımız festivalin de amacı da hedefi de her şeyi bu.